Vay helal olsun. Helal olsun. Adamı kaçırmadan getirdiniz. Bak görüyorsunuz değil mi? İşini yapan biri. Bravo sana. Ne diyor bu ya?
Ya komiserim bu çocuk çok konuşuyor. Niye istediniz siz bunu?
Komiserim ben suçumu itiraf ettim. Demiray'ın yakalanmasında sonsuz faydalarım oldu. Ayrıca devlet biraz daha affedici olmalı. Ben iyi biriyim.
Oğlum ne derdin var? Savcılıkla konuştum. Devlet bayağı kucağını açmış sana. 8 yıldan 1 yıla indirmişler. Ne güzel.
Ben hapse giremem, orada internet yok.
Ah olmaz olur mu? Elbette var. Bir tık yavaş sadece.
Ben yetişmiş elemanım, harcamayın beni.
Beyler, duydunuz mu? Bir daha tekrarlar mısın?
Ben yetişmiş elemanım, harcamayın beni.
Kulağıma müzik. Bunu kim der?
Siz.
Hı. Şimdi derin internet. Ne kadar hakimsin?
Ya, suç o şimdi söylersem bana girmesin.
Ya boş ver onu. Neler dönüyor orada?
Vallahi bütün dünyadan hackerlar orada.
Hı.
Her türlü suç artık orada.
Bilişim suçları mı?
Ya onlar zaten var.
Başka?
Ya işte kara para transferi, uyuşturucu ticareti, fuhuş, kiralık katil bile bulabilirsiniz. Hani siz ne istiyorsanız var.
Ne para birimi kullanıyorlar?
Kripto para.
Tamam. Bak, ben gereken kişilerle konuştum. Bir yıl burada kalacaksın.
Burada.
Aynen öyle. Kamu görevi olarak bana bağlısın. Bir yıl burada kalacaksın. Kodeslerden bir tanesine ben bir kanepe ayarlayacağım. Orada yatarsın.
Hiç çıkmadan mı?
Hiç çıkmayacaksın. Yani bak, buraya bir ağ kuracağım. Gireni, çıkanı, derini, sığı ne varsa avcumun içinde olacak.
Gerçekten mi?
Ya.
Komiserim suçlu bu suçlu. Suçluyla birlikte mi çalışacağız biz?
Vallahi Volkancığım ben suçsuz ve çapsız insanlarla çalışmaktan bıktım artık. O yüzden bu metodu deneyeceğiz. Dünya bir beyin artık. Tamam mı? O yüzden o beynin kavesinden geçecek bir adam lazım bana.
Ya komiserim eyvallah da burayı kullanarak suç işlersen olacak.
Vallahi Mehmetçim eminim bir yıl içerisinde onu çözersiniz ve anlaşılır ve ortaya çıkar ve arkadaşımız o zaman 10 yıl kalır burada. Bir daha suç işlerse 20 yıl kalır. Bir daha yaparsa bir bakmışsın hepimiz ölmüşüz ve Melih'cim buradan çıkmamış. Ne dersin Melih? Güzel. Hayırlı olsun. Kelepçeleri çıkarın artık. Volkan kahve yap. Allah aşkına kahve yap.
Yapayım, yapayım.
Öğren ve yap artık.
Suyu buradan koyuyorum zaten.